Kimse bunun hakkında konuşmuyor ama neden Türkiye'de hala manuel vitesli araçlar satılıyor? Otomatik vites satışları 2025'te %78'e yükseldi. Peki neden bazı insanlar hala manuel vites seçiyor? İşte şok edici gerçekler. İlk neden, Türkiye'de manuel şanzıman, araç fiyatını ortalama 100.000 TL kadar ucuzlatıyor. Ama 2024'teki benzersiz bir istatistik, ikinci el manuel araçların satışı, otomatiklere göre %37 daha zor. Peki, ikinci neden mi? Sosyal medyada bir aracı gerçekten bilmek için manuel kullanmak şart diyenlerin oranı %62'ye fırladı. Ama gerçek şu, sürücü kurslarının %85'i artık otomatik eğitim veriyor. Hala manuel seçmek bir ayrıcalık mı, yoksa teknolojinin gerisinde kalmak mı? Ve üçüncü neden, 2025'te manuel araçlar, bakım masrafı olarak otomatiklere göre ortalama 25 daha az arıza yapıyor. Ama bu avantaj, trafikte manuel kullanmanın verdiği stresi yenebilir mi? Şimdi soruyorum, sence manuel vites artık sona mı yaklaşıyor? Fikrinizi yorumlara yazın ve unutmayın, daha fazla şok edici otomobil gerçeği için takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.